Herkese yeniden merhaba. Aralık ayında size bir video çekmiştim hatırlarsanız. Yeni işim butik tatlar diye. Ee, bu butik tatlarda neler yapıyordum? İşte kilo verme dönemimde kendim için hazırladığım sağlıklı atıştırmalıkları, işte mercimek cipsi olsun, e, kurutulmuş meyveler, fıstık ezmesi, bunları sizlerle de paylaşmaya karar vermiştim ve butik tatları adı altında satışa sunmuştum hatırlarsanız. Sizlerden o kadar güzel talepler geldi ki artık eve sığamamaya başladık. Çünkü ben evde işte her zaman o çekim yaptığım biliyorsunuz mutfağımı. Mutfağımda hazırlıyordum bu butik tatların içeriğindeki her şeyi. Ama artık eve sığamadım ve üretim yapabileceğim bir yer araştırmaya başladım. Bu süreçte hani hiç aklımda olmayan fırsatlar çıktı karşıma. Aklımda olmayan diyorum ama aslında yıllardır aklımda olan ama hani olabilecek, hani bir şey, bir şey çok istersiniz olmasını ama o kadar uzun yıllardır istiyorsunuzdur ki artık o bir hayal olarak kalmıştır ve hani gerçekleştirme şansınızın da çok olmayacağını düşünüyorsunuzdur artık. Hani öyle bir dönemdeydi. Ben sadece üretim yapabileceğim bir yer arıyordum. Bunun şu anda içinde bulunduğum e, bu butik tatlara dönüşeceğini o zamanlar hiç düşünmüyordum gerçekten. Ee, ama e, bir şey olması gerekiyorsa tıkır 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 işliyor, yolunda gidiyor her şey ve oluyor. Şu an size anlatırken bile hala o heyecanı yaşıyorum inanın. Butik Tatlar videosunun bir yerinde şuna benzer bir cümle kurmuştum. Şimdilik hani sadece ara öğünlerinizde varım ama ileride bir gün belki diğer öğünlerinizi de hazırlarım gibi bir cümle kurmuştum.
Bilmiyorsunuzdur. Zamanla bu ürünler çeşitlenecek. Size çok daha farklı yeni yeni alternatifler sunacağım. Şimdilik atıştırmalık olarak başladım ama ileride belki ana öğünler olarak da devam ederiz. Neden olmasın?
Ee, evet, artık bütün öğünlerinizde varım. Çünkü Butik Tatlar bir kafeye dönüştü. Sadece üretim yapabileceğim ufak bir yer hayal ederken böyle şahane, şirin mi şirin bir kafeye dönüştü. Butik Tatlar'da neler var? Tabii ki sağlıklı olan her şey var öncelikle. Ee, salatalar var. Yaklaşık yirmi yirmi beş çeşit zeytinyağlı ve mezeler var. Ee, bunun dışında sağlıklı atıştırmalıklarımız zaten devam. İşte atıştırmalıklar ve fıstık ezmesi var. Ee, bagel sandviçlerimiz var, sağlıklı sandviçlerimiz var. İçeriğini istediğiniz gibi oluşturabiliyorsunuz. E, rafine şekersiz, unsuz tatlı çeşitlerimiz var, çayımız var, kahvemiz var. Sizi sağlıklı şekilde mutlu edecek her türlü lezzet var.
Açılalı yaklaşık iki ay oldu. Tabii bunun öncesinde de bir hazırlık süreci vardı. Bu yüzden de hani video çekme aralarım bu kadar uzadı. Çünkü burası çok emek istiyor, çok ilgi istiyor. E, günde yaklaşık on iki on üç saat çalışıyorum burada. Ama benim gibi hayalinizdeki işi yapıyorsanız o on iki on üç saat nasıl geçmiş fark etmiyorsunuz bile. Yolunuz bir gün Göktürk'e düşerse mutlaka bekliyorum sizleri. Gerçekten diyorum ya, hani bir işin içine girdiğiniz zaman eğer sizin için doğru bir işse bu, her şey tıkır tıkır gidiyor. Önünüze hiçbir engel çıkmıyor. Benim için öyle bir dönemmiş, öyle bir işmiş. Demek ki doğru zamanda doğru şeyi dilemişim ben. Evet, şimdi sıra geldi ikinci sürprizime. Butik Tatlar'da hazırladığım sağlıklı lezzetlerimle Fox T V'deki Kazanan Restoran programında olacağım.
Özge Muslu ben, Kazanan Restoran'ın salata ve sandviççisiyim. En fark yaratacak ürünüm bence Girit ezmeli sandviç. Patronların aklını Girit ezmeli sandviçle alacağım, evet.
Çok heyecanlıyım. Benim için çok farklı bir deneyim oluyor. Toplamda on adet yarışmacı var. on tane farklı restoran var ve online olarak yemek siparişi alıyoruz. En çok kim ciro yapacak, en lezzetli kim hazırlıyor, en hızlı servisi ve en güzel paketlemeyi kim yapıyor? Bunların değerlendirmesi sonucu elemeler gerçekleşiyor. Mutfağımızda Murat Şef var, Murat Bozok. Bizim her şeyimizi kontrol ediyor. Nerede hata yapıyoruz, neyi güzel yapıyoruz, neyi yanlış yapıyoruz, bu konularda bizi uyarıyor. Bir de arka tarafta iki tane patronumuz var. Cüneyt Hasan ve Gamze Cizreli. Bunlar da en sonda değerlendirmelerimizi yapıyorlar. Her hafta biri eleniyor yarışmada ve birincinin de beş yüz bin lira gibi güzel bir ödülü olacak. Yani Perşembe günü sizi çok keyifli bir program bekliyor. Sakın kaçırmayın. Fox T V ekranlarında görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.